Maalesef e, birileri düğmeye basmış, Çorum çıkacak çıksın. Ne yapalım, bizim elimizde de olan bir şey. Can çekişiyoruz burada. Çıkartacaksınız Çorum'u çıkartın ama takımlara zarar vermeyin kardeşim. Bir, bir sürü para harcamışsınız, oyuncular almışsınız. Tamam, Çorum çıkacak belli oldu zaten. E, ama bizim canımızı yakmayın bari. E, Ümit Öztürk vardaki hakem. E, oldum olası zaten hiç kendisini beğenmiyorum. E, yani... E, hakemler maçların skorlarına karar veriyorlar. E, skorlarını etkiliyorlar. Net açık söylüyorum. Burada sakin sakin konuşuyorum. Ceza almamak için elimden geleni yapıyorum ama insanların da bir sabrı sınırı var. Yani Çorum takımı zaten bizden üstün. Eze eze bizi yensinler, kazansınlar. Bunda problem yok ama işte sen iki tane penaltıyı veriyorsun. Hadi ikincisi penaltı. İlki e, orta hakem söylemesine rağmen VAR ısrarla çağırıyor. Yani penaltıyı verdirecek ya, ısrarla çağırıyor hakemi. Çağırdı, verdi penaltı. E bizim kameranın pozisyonunda kırmızı kartı niye vermiyorsun rakibe? Niye VAR devreye girmiyor Ümit, Ümit, Ümit Öztürk? Niye girmiyorsun devreye? İstediğin takıma girebiliyorsun, istediğine girmiyorsun. O yüzden ee, Türk futbolundan net söyleyeyim, ne Süper Lig'den ne bu ligden hiçbir şey olmaz. Bizler ancak günü kurtarıyoruz. Çalışıyoruz, antrenörlük yapıyoruz. İşte takımları ligde tutmaya çalışıyoruz. Öteki takımda işte playoff'a gitmeye çalışıyoruz. Bunun üstü de olmaz. O yüzden önce bir temizlik yapacaklarsa başta hakemlerden başlasınlar. Başta ee, takımları koruyan insanlardan başlasınlar. Yani istedikleri takımlara maçı vere, verebiliyorlar, yönlendirebiliyorlar. O yüzden bugün maçı konuşacak çok fazla da bir şey yok. Ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Penaltıların dışında zaten e, bu kalitede takımın bizi e, eze eze yenmesi gerekirken e, penaltılarla kazandılar. Şunu da hatırlatayım. Çorum'un iki maçta bize üç tane penaltı atmış Çorum. İlk yarı oynanan maçta ben yoktum ama orada da doksan küsürde yine Çorum'a penaltıyı veriyorlar. Olmayan bir pozisyonda. Yani ne demek oluyor bu? E, iki maçta Sarıyer'in bir sürü puanı kayboldu. Yarın bizi, bir gün bu puanlar bize lazım oldu ne olacak? Hesabını kim verir? Kimse vermeyecek. Canı yanan Sarıyer Spor Kulübü olacak. Sarıyer Spor taraftarları olacak. Camiası olacak. O yüzden e, futbolu konuşmaya hiç gerek yok. Bugün Çorum'u tebrik ediyorum. Kazandılar ama e, hakemleri de tebrik ediyorum. E, çok güzel maç yönettiler. İstedikleri takımlara maçı çevirdiler. Hayırlı olsun. Bir şey demiyorum başka da.